Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Crazy Craft'ın tam olarak 40. bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar ve
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve uzun süreden sonra tekrardan facecam'li video ile karşınızdayım. Videoyu uzatıp uzun zamandan sonra yüz yüze, uzun zamandan sonra şu neler olacak neler bitecek diye videoyu uzatmak istemiyorum ve size Türkiye'de nasıl linç edildiğimi anlatacağım bu videoda. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün yepyeni bir Crazy Craft videosuyla karşınızdayım. Gerçekten çok uzun zaman oldu gördüğünüz gibi ve bu videoyu çekmek zorundaydım çünkü sizlere söz vermiştim. Önceki Minecraft videosunun çok fazla beğeni gelirse dediğim gibi devamı gelecektir demiştim.
Şu anda saat sabah 9 neredeyse, 10 oldu hatta diyebilirim. Yeni kalktım ben de az önce ve olaylarla birlikte uyandım. Şu mikrofonu şöyle birazcık daha yakına çekeyim. Şimdi öncelikle konu konu konuşacağız arkadaşlar. Bayağı söyleyecek şeyim var. Öncelikle video başlar başlamaz da olaylardan hemen dolayı dislike atanlar da olacaktır. Atıyorsanız atın yani, diyecek bir şey bulamıyorum ben de. Şimdi arkadaşlar bayağı bir konudan bahsedeceğim. Dediğim gibi biliyorsunuz hakkımda ifşa videosu çıktı. Ahmet Aga adlı kanal. Kendisiyle çok eskiden arkadaşken YouTuber'lara ettiğim küfürleri ve bazı şeyleri videosunu paylaşmış ses kaydını alıp. O ses kaydını da izlemişsinizdir diye umuyorum. İzlemediyseniz de onu izleyip buraya gelin yani. Şimdi onu söyleyeyim. Şimdi ses kaydında arkadaşlar öncelikle Ghost Gamer yani Turgut Ekim'e küfür etmişim ilk öncelikle. Şimdi hepsinin nedenini tek tek açıklayacağım ve bazı şeyleri söyleyeceğim sizlere.
Giremiyordum. Her şeyim gitti ya. Okul hayatım gitti, internetim gitti, YouTube hayatım gitti. Her şeyimi batırdınız be. Ben resmen cehennemden çıkarttım kendimi ya. Hayatımın içine sıçtınız lan siz benim.
Hepinize merhaba. Sonunda yeni bir videoyla karşınızdayım ve sizlere son 4 ayda hayatımda neler olup bittiğini çok ufak bir şekilde açıklayacağım. Gerçekten uzun sürenizi almayacak ve bugünden itibaren videoları yüklemeye devam edeceğim. Hatta okulumun falan olmasına bahane falan üretmeyeceğim artık gerçekten. Bu videoyu bunun için çekmek istiyorum. Çünkü hani geçen hafta bir tane video atmıştım işte kar fırtınasından dolayı Kanada'nın çok soğuk olduğu için video atamadığımı söylemiştim. Yani bu bir şaka amaçlı videoydu işte, geri döneceğimin bir sinyalini vermek istedim o videoda sizlere. Video çekmeye devam edeceğim çünkü hani şunu fark ettim ki sizler bundan gerçekten çok daha fazlasını hak ediyorsunuz. Hatta videoya baktım, yani bakmamıştım bile birkaç süre. 160 bin falan izlenmiş yani. Bu kadar çok bekleyen insan var.